Merhaba arkadaşlar, Karacan TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaldığımız yerden, yani organik bileşiklerden soru çözmeye devam edeceğiz. Soruları çözerken de ben yine <coughs> sorulara göre yan hatırlatmalar yapacağım. Şimdi birinci sorumuzda bize organik bileşiklerle ilgili hangileri doğrudur demiş. Şimdi biz canlıların temel bileşenlerini ayırırken ikiye ayırıyoruz. Bunlardan biri organik bileşikler, diğeri ise inorganik bileşikler olacak. Organik ve inorganik bileşikler. Şimdi baktığım zaman inorganik bileşikler dışarıdan hazır aldığım. Yani ben bunları vücudumda üretemiyorum. Su, asit, baz, tuz, mineral, bunların her biri inorganik. Şimdi bunları vücudumda üretemiyorum. Bunların yapısına baktığım zaman da bunlar da karbon ve hidrojen bir arada bulunmazlar. Organiklere geldiğimiz zaman organiklerin yapısında karbon, hidrojen bir arada bulunabilir. Ayrıca organik olan besinleri ben vücudumda üretebiliyorum. Mesela glikoz, amino asit, protein, karbonhidrat, yağ, bunların her biri <coughs> organik bileşikler. Karbonhidrat, yağ, protein, hormon, enzim, ATP, bunların hepsini vücudumda üretebiliyorum. Bunların da en küçük maddelerinde biz ne diyoruz? Monomer. Yani şöyle, proteinlerin monomerleri neydi? Amino asitler. İşte karbonhidratların monomerleri neydi? Glikoz gibi. Baktığım zaman soruya organik bileşiklerle ilgili hangileri doğrudur demişti. Canlı hücrelerde üretilir. Evet, organikler canlı hücrelerde üretilir ama inorganikler dışarıdan hazır alınır. Karbon ve hidrojen atomları organiklerde birlikte bulunur, inorganiklerde bulunamaz. En küçük birimlerine de biz ne diyecektik? Monomer diyecektik. Yani monomer dediğim şeyi daha da parçalayamazsınız. En küçük halidir. Sonra devam ediyorum. Hangileri doğrudur? Monomerlerle ilgili hangileri doğrudur? Sindirime uğramazlar. Evet, en küçük hallerim. En küçük olan bir şey sen daha fazla parçalayamazsın. Hücre zarından geçebilecek büyüklüktedirler. Hücre zarından bir maddenin geçebilmesi için en küçük hali olması lazım. Yani monomer olması gerekiyor. Zaten biz bu monomerler neydi? Organik bileşiklerin en küçük haliydi. Organik bileşikleri de kimler üretiyordu? Canlılar üretiyordu. Hangi olayla üretecek? Fotosentez ve kemosentez olayıyla üretebilirler. Moleküllerinden hangileri polimer değildir? Şimdi demiş ki polimerin tanımını vermiş. Aynı çeşit monomerlerin çok sayıda bir araya gelmesiyle oluşan moleküllere polimer denir. <coughs> Moleküllerinden hangileri polimer değildir diyor. Şimdi baktığım zaman proteinlerin yapı taşı neydi? Protein neydi? Amino asitlerin yan yana gelmesiyle oluşacak. Yani proteinler de aynı çeşit değil mi? Amino asitler yan yana geldi, polimer oldu. Sonra ben ATP'ye bakıyorum. ATP neydi? Adenozin trifosfat. Yani yapısında ne bulunacak? Bir tane adenin bulunacak.
3 tane de fosfat. Ayrıca ne vardı burada? Riboz şekeri, 3 tane de fosfat. Baktığım zaman bunlar aynı değiller. Çünkü birbirinden farklı. Adenin var, riboz şekeri var, 3 tane de fosfatım var. Nükleik asitlere baktığımız zaman nükleik asitler neydi? DNA ve RNA. DNA'nın RNA'nın yapısına baktığımız zaman yine aynı şekilde DNA'da deoksiriboz şekeri, RNA'da riboz şekeri, işte bazım, adenin, timin, guanin bazım. Ayrıca de bir tane fosfatım vardı. O yüzden bunlar da birbirinden farklı olduğu için polimer olamaz. Yağlara bakıyorum. <coughs> Trigliseritler. Trigliseritler yağ asidi artı gliserolden oluşuyor. Baktığım zaman bu iki çeşit de birbirinden farklı olduğu için demek ki ATP, nükleik asit, trigliserit bir polimer değildir. Yani polimer olabilmesi için aynı şey. Mesela örnek vereyim size, nişasta polimer midir sizce? Nişastaya bakıyorum. Nişasta neyden oluşuyor? Glikozdan. O yüzden glikozdan oluştuğu için, aynı çeşit olduğu için ben buna polimer diyebilirim. Ama yağlara bakıyorum. Yağlarda hem yağ asidi var hem gliserol var. Aynı şey mi yağ asidi gliserol? Hayır. O yüzden bunlar polimer olmayacaklar. Sonra devam ediyoruz. Aşağıda verilen moleküllerden hangisi organik yapılı bir molekül değildir? Şimdi organikler neydi? Yapısında işte karbon, hidrojen, oksijen bir arada bulunabilir. Ayrıca ne demiştik bunları vücudumuzda üretebiliriz. ATP organik, DNA organik, nükleik asitler organiktir. Enzim, vitamin organik. Ama su, <coughs> ben vücudumda su üretemem. Ne yapmam lazım? Suyu dışarıdan hazır almam gerekiyor. Aşağıda verilen moleküllerden hangisi molekül büyüklüğü bakımından diğerlerinden farklıdır? Şimdi nişastaya baktığım zaman nişasta karbonhidrattı. Yani 3 veya daha fazla glikozun yan yana gelmesiyle oluşuyordu. Şimdi o zaman ben nişastaya baktığım zaman minimum olarak diyebilirim ki buna 3 tane glikoz olmak zorunda. Sonra glikojene geliyorum. Bu da hayvanların depo şekliydi. Yani bunda da minimum 3 tane glikoz olacak. Kitin de yine aynı şekilde polisakkaritti. Yine aynı şekilde minimum olarak 3 tane glikoz olacak. Protein neydi? Amino asitlerin yan yana gelmesiyle oluşuyor. Yani amino asitler şu şekilde yan yana gelecek ve neyi oluşturacak? Proteinleri. Ama ben galaktoza baktığım zaman galaktoz monosakkarit. Yani monosakkarit dediğimiz şey bir tane şekerden oluşuyor. O yüzden en küçük olan galaktoz olacak. Yani diğerlerin hepsi büyük madde, galaktoz ise bunların monomeri şeklinde. Yukarıdaki organik bileşiklerin eşit miktarlarında hücredeki yakılması sonucu açığa çıkan enerji miktarlarını çoktan aza doğru sıralanması nasıl olmalıdır? Şimdi bu <coughs> sıralama sorularını şöyle yapıyoruz. Şimdi ben diyorum ki benim vücudumun enerjiye ihtiyacı varsa ilk başta neyi kullanır? Karbonhidratları. Sonra yağları, sonra proteinleri. Yani siz bunu kayıp diye kodluyorsunuz. Bu benim size verdiğim kayıp enerji kullanım sırası. Enerji kullanım sırası. İlk başta karbonhidratları kullanırım, sonra yağları kullanırım, sonra da proteinleri kullanırım. Şimdi ben diyorum ki size bunların her birinden ben birer gram aldım. Birer gramını deney ortamında parçalıyorum. Ne kadar açığa enerji çıkacak bakıyorum. En fazla enerji açığa çıkaran yağlar. Daha sonra proteinler, daha sonra da <coughs> karbonhidratlar olacak. Şimdi diyeceksiniz ki 1 gramda yağlar fazla enerji veriyorsa neden ben karbonhidratları kullanıyorum? Şöyle, yağları parçalamak zor olduğu için, karbonhidratları parçalamak çok kolay olduğu için ben enerji kullanım sırasında ilk başta karbonhidratları kullanırım. Ama 1 gram aldığım zaman bana en fazla enerji veren şey yağlar. Şimdi benim buraya yazdığım kaybın tam tersi de yapıya katılma. Yani bizim vücudumuzda en çok yapıya katılan şey protein. Sonra yağ, sonra karbonhidrat. Zaten karbonhidratları biz enerji kaynağı kullandığımız için harcıyoruz. Hani protein de şuradan aklınıza gelsin. Sporla uğraşan insanlar genellikle vücutlarında amino asit ve protein yüklüyorlar. Neden? Çünkü protein yapıya katılan monomer. En fazla olan monomer. Baktığım zaman bana diyor ki eşit miktarda hangisi en fazla enerji açığa çıkarır? Hangisi en fazla enerji açığa çıkarıyordu? Yağlar, yani 2. Daha sonra proteinler 3. Daha sonra da karbonhidratlar 1. 2, 3, 1 olacak. Burada şunu düşmenizi bekliyorlar. Hani biz sıralamayıp kayıp diye kodluyoruz ya. Enerji kullanım sırasına göre sıralarsınız diye genellikle eşit miktarda alınan soruluyor. Diğer sorumuza devam edelim. <coughs> Yukarıda verilen organik bileşiklerin tümünü hücrelerinde sentezleyebilen canlı grubu hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi protein demiş. Bütün canlılar bir kere protein sentezi yapar. Çünkü bütün canlılarda ribozom var. O zaman bu bütün canlılar, bu bize ayırt etmemizi sağlamaz. Aynı şekilde bütün canlılar ne yapabilir? Enzim kullanabilir, üretebilir. Ama glikoz ve vitamin demiş. Şimdi bir canlı glikoz ve vitamin üretebilmesi için üretici canlı olması lazım. Yani üretici canlı dediğim kim? Fotosentez ve kemosentez yapan canlılar. Baktığım zaman saprofit bakteri, saprofit üretici değil tüketicidir. Aynı şekilde balık tüketicidir. Mantarlar fotosentez yapamaz. Amip fotosentez yapamaz. O yüzden kim olacak bu? Tohumlu bitki. Yani bütün hepsini soruyorsa arkadaşlar bitki olanı işaretleyebilirsiniz. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Hidroliz ve dehidrasyon tepkimeleri. Şimdi hidroliz neydi? Dehidrasyon neydi? Şimdi hidroliz, hidro demek su demek. Yani ben suyla parçalayacağım. Şöyle düşünün. Benim elimde şeker olsun. Nişasta alalım bir tane. Nişastayı aldım, parçalamak istiyorum. Ne yapıyorum? Suyun içine mi atıyorum şekeri? Burada da aynı şekilde suyu kullanıyorsunuz. Suyu kullandığınız zaman bu parçalanıyor ve açığa neler çıktı? Glikozlar. <coughs> Yani su kullandığım olay hidroliz. Şimdi bakıyorum ben burada şekeri suyun içine atmıştım. Yani aklınıza böyle kalacaktı. Şekeri suyun içine attığım zaman kendiliğinden olduğu için ben burada bir ATP harcamıyorum. Yani burada ATP harcanmaz. Şimdi ne olaylar olur mesela hidrolize ne yorum yapabilirim? Şimdi ben hidroliz yapıyorsam, hidrolizde ben büyük olan nişasta, şu anda elimde bir tane nişasta vardı. Ben bunu ne yaptım? 3 tane glikoza çevirdim. Ortamın ne oldu? Maddesinin miktarı mı arttı? Maddesi miktarının artması demek ortamın ozmotik basıncının artması demek. Ben suyu kullandım. Çünkü su harcamam lazım. Hidroliz yapıyorum. O zaman su miktarı azaldığı için turgor basıncı ne olacak? Azalacak. Benim ATP ile burada hiçbir işim yok. Şimdi dehidrasyon dediğimiz olay da bunun tersi. Yani ben küçük maddeleri bir araya getirip büyük bir madde elde edeceğim. Yani benim elimde 3 tane glikoz olsun. Bu 3 tane glikozu birleştireceğim ve nişasta elde edeceğim. Şimdi baktığım zaman nişasta elde edeceğim ama ben küçük maddeleri bir araya getiriyorum. Yani bir usta gibi tuğlaları birleştiriyorum. Ne harcarım ben burada? ATP harcarım. Ne açığa çıkacak burada? Giren ürünün bir eksiği kadar su. <coughs> Kaç ürün girdi? 3. Ne kadar su açığa çıkacak? 2 tane su açığa çıkacak. Şimdi bakalım o zaman hangisi doğru değildir demiş. Monomerlerin birleşerek polimerleri oluşturması dehidrasyon. Ne dedik? Küçük maddeler bir araya gelir, büyük maddeler olur. Hidroliz tepkimelerinde ATP harcanmaz. Doğru, ben işimi sadece suyla halledebilirim. Polimerlerin su katılarak monomerlerine dönüşmesine hidroliz denir. Evet, monomerleri dönüştürmeye biz hidroliz diyoruz ve bunda ne kullanıyorum ben? Su. Hidroliz hem hücre içinde hem hücre dışında gerçekleşirken dehidrasyon sadece hücre dışında gerçekleşir. Şimdi dehidrasyon sadece hücre dışında gerçekleşir diyor arkadaşlar. Dehidrasyonda ben ne harcıyorum? ATP. O zaman hücrenin dışında ATP'nin ne işi var? Yani ben dehidrasyonu aslında nerede gerçekleştirmem gerekiyor? Hücrenin içinde. Yani ATP'nin olduğu yerde gerçekleştirmem gerekecek. Diğer sayfayla devam ediyoruz. Burada da bize grafik sorularını vermiş. Bir saniye. <coughs> Bu arada biraz hastayım, kusura bakmayın, öksürüyorum ama. 9. soruya geldiğimiz zaman yapı maddesi olarak kullanım demiş. Şimdi biz yapıya ne demiştik? Kaybın tam tersi. Yani yapıya en fazla katılan ne olacak? Protein. Sonra yapımıza en fazla katılan protein. Sonra yağlar. En az katılan da kimdi? Karbonhidrat. X hidroliz edildiğinde ortamın asitliği artar. X ne? Yağlar. Yağ parçalarsam ben ortama yağ asidi mi veririm? Yağ asidi veriyorsam demek ki ortamın asitliği artar. Bu doğru olacak. Z'nin monomeri enerji ham maddesi olarak ilk sırada kullanılır. Z'ye baktığım zaman karbonhidrat. Karbonhidratın monomeri ne? Glikoz. Zaten biz glikozu enerji sırasında ilk sırada kullanacağız karbonhidratları. Y canlılarda vücutta depolanabilen organik bileşiktir. Y'ye bakıyorum protein. Proteinler canlı vücuduna depolanmaz arkadaşlar. Yağlar depolanır. Proteinler ne yapıyordu? Yapıya katılıyor.
Aşağıda verilen tepkimelerden hangisi hidroliz tepkimesi değildir? Hidroliz neydi? Suyu kullanacağım, suyla parçalayacağım. Şimdi bakıyorum. Nişastayı <coughs> su kullanarak parçalamışım, glikoza çevirmişim. Maltozu glikoz, glikoz ayırmışım. Dipeptitleri aminoasit, aminoasit olarak ayırmışım. Sonra tripeptit dediğimiz şey yağları, işte tripeptit demiş, trigliserit diyecekti. O yüzden cevabımız Edirne olacak. Tripeptit neydi? Peptit neydi? Proteinlerindi. Ama ben buraya baktığım zaman ne oluyor? Yağ asidi ve gliserol. D şıkkına bakalım. Orada da karbondioksit ve suyu bir araya getirmiş, glikoz oluşturmuş. Aslında bu da olmaz. Bu da ne tepkimesi? Yapım tepkimesi. Yani şöyle karbondioksit artı su yan yana geldi. Neye dönüştü? Glikoza dönüştü. O zaman ben küçük maddelerden ne yaptım? Büyük madde yaptım. Bu bir yapım dehidrasyon. Ama Edirne şıkkına baktığımız zaman da tripeptit demiş. Büyük ihtimalle buraya trigliserit yazılacaktı. Çünkü peptit protein, gliserit yazdığım zaman da yağ olacak. O yüzden cevabımız hem D hem de E şeklinde olacak. Sonra devam ediyoruz. Aşağıda organik bileşiklerin enerji ham maddesi olarak kullanım sırası gösteren grafik verilmiştir. Bakın enerji ham maddesi olarak kullanım sırası. Ben ilk başta neyi kullanıyordum vücudumda? Kayıp diye kodlamıştım. Karbonhidrat, yağ, protein. O zaman Z benim için karbonhidrat olacak, yağ olacak ve protein olacak. Buna göre bu organik bileşiklerin vücutta yapıya katılma sırası. Yapıya katılmada bunun tam tersi miydi? O zaman en fazla yapımıza katılan protein demiştik. Sonra yağlar, en az da karbonhidrat demiştik. O yüzden Y, X, Z. Y, X, Z şeklinde olacak. Bunlara dikkat ediyorsunuz. 1 gramında açığa çıkan enerji, işte kullanım sırası ya da yapıya katılma sırası. Şimdi bu grafikte neyi vermiş bize bakalım. Enerji ham maddesi kullanım sırası. Kullanım sırası neydi? İlk başta vücudumda neyi kullanıyordum? Karbonhidratları, yağları ve proteinleri. Yukarıda enerji ham maddesi olarak kullanım sırası verilen organik bileşiklerin birer gramlarının hücrede yakılmasıyla açığa çıkan enerji miktarına göre diyor. Birer gramda en fazla enerji veren benim için neydi? Yağlar, <coughs> proteinler ve karbonhidratlar olacak. O zaman bakıyorum. Y, Z, X, X, Y, Z, X.
Cevabım A olacak. 13. soruda da bana demiş ki hangisi dehidrasyon? Dehidrasyon neydi? Küçük maddelerin bir araya gelerek büyük madde oluşturması. Glikoz fruktoz yan yana geldi, sükroz oldu, büyük madde. Aminoasitler yan yana geldi, tripeptitleri oluşturdu, büyük madde. Glikoz glikojene döndü, büyük madde. Glikoz oksijenle parçalandı, karbondioksit ve suya döndü. Bu bir solunum tepkimesi. Solunum tepkimesine ben ne yaparım? Glikozu parçalarım ve inorganik olan karbondioksit suya çeviririm. Glikoz glikozla yan yana geldi. Neyi oluşturdu? Maltoz. Yine bu da aynı şekilde büyük madde olacak. Bunların sorularını çözerken dikkat ediyorsunuz. Hangileri monomer, polimer ve bu enerji kullanım sıraları, işte yapıya katılma bizim için önemli. Hatta onu şurada son kez bir tekrar edelim. Sonra da dersimizi burada bitirelim. Şimdi bizim vücudumuzda en fazla yapıya katılan derse protein. Ondan sonra yağlar, en az katılan karbonhidrat. Bunun tam tersi kayıp. Kayıp benim için neyi veriyordu? Benim vücudumun enerji kullanım sırasını. Vücudum ilk başta glikozu parçalar, sonra yağları parçalar. Hatta şöyle düşünün, spor salonuna gidenleriniz varsa, spor salonuna gittiğiniz zaman hocanız der ki orada işte ilk 45 dakikada yağ yakmazsın, 45 dakikadan sonra yağ yakmaya başlıyorsun. Neden? Benim vücudum ilk başta neleri yakıyor? Karbonhidratları. 45 dakikadan sonra karbonhidratlar bitince neyi parçalamaya başlıyor? Yağları. Onlar da bitince neyi parçalayacak? Proteinleri. Proteinlerin parçalanması istenmez. Çünkü bunlar bizim yapımıza katılandır. Daha sonra 1 gramını alırsam, deney yaparsam en fazla enerji veren bana yağlar, daha sonra proteinler, daha sonra da kimler verecek? Karbonhidratlar verecek. Dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere.